Su kaybı durumunda değerli arkadaşlarım, suyun başka bir görevi daha var. Vücuttaki gıdaların, yani proteinlerin, enzimlerin, vitaminlerin hücrelere, dokulara taşınması da suyla oluyor. Su vücudumuzdan o kadar önemli ki bütün dokulardaki iletişimi sağladığı için bu iletişim eksikliğinden dolayı da vücudumuzda yeterli su alamadığımız zaman kronik ağrılar ortaya çıkıyor. Dikkat ederseniz sizlerle bir elektrik deneyi yapmıştım. Orada da mineraller olduğu zaman su iletkenliği sağlayabiliyor. Olmadığı zaman sağlayamıyor. Yani lamba iletkenliği, ışık yanıyor ve yanmıyor. Ve burada o nedenle de su görevi o kadar önemli ki eksik olduğu zaman vücutta ciddi sorunlar da ortaya çıkıyor. Kronik ağrıların başında sindirim güçlüğü ağrıları, romatizmalı ağrılar, yürürken bir kas ağrıları, baş ağrıları, migren gibi, yürürken bacak ağrıları, kalp ağrıları ve kolit ağrıları sindirim yollarında ve bütün bunlar su yetersizliğinden, yeterli su almayışımızdan ortaya çıkıyor. Bunların çözümü değerli arkadaşlarım, suyun vücuttaki görevi olarak günlük yeterli, doğal, kaliteli, mineralli su içmekten geçiyor. İşte bunu Ferit Batmangil kitabından alıntıdır, size buraya kadar anlattım. Ve bunun çözümü de şudur. Araştırdığım bilim ölçüsündeki bütün dokümanlar ve raporlarda su ve tuzla tedavi, Ferit Batmangil başta olmak kaydıyla bütün bilim insanları şunu söylüyor. Suda belli mineralin, pH'ın ve de canlı su olması gereği vardır ki tabii doğal tuzla bunun bileşkesidir. Tuzla ve suyla tedavi mümkün olsun. İşte burada bütün hastalıkları önlemek var ise de onun tedavisini yapmak için alkamineli manyetik canlandırma tablasındaki canlı suyla bu tedavileri yapmak mümkündür. Evet.